Dünya ticaret savaşlarıyla, terörle ve bölgesel çatışmalarla meşgulken Türkiye olarak bizlerin atmış olduğu yapı, yapıcı adımlar geleceğimiz için parlak neticeleri de beraberinde getirecektir. Kıymetli misafirler, artan korumacılık önlemleri ve ticaret savaşları küresel ticarette ve küresel büyümede belirli bir durgunluğa sebep oluyor. I M F, A B D-Çin eksenindeki ticaret savaşlarının iki bin yirmide dünya ekonomisine maliyetini yedi yüz milyar dolar olarak olacağını öngörmekte. Bu süreçte tabii ki ülkemiz ihracatından da belli bir etkileşime sebep oluyor. Rakamsal olarak baktığımızda iki bin on yedi yılında sekiz yüz doksan üç milyon dolar, iki bin on sekiz yılında yedi nokta bir milyar dolar, iki bin on dokuz yılında ise on dört nokta dört milyar dolarlık bir etkileşim olduğunu görüyoruz.